Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evden çıktık. Araba da güzelmiş ha, Mercedes Benz herhalde. Altıma baksana Mercedes Benz. Çektim bir türlü dert. Hadi bakalım gidelim. Şimdi evden çıktım, geziyorum. Cüzdanımı yanına aldım. Şu anda 136 liram var. TL'm var. Öyle biliyorum cüzdanımda. Bir de <clears throat> 46 lira olan kredi kartım var. Alışveriş yapacağız. Bakalım. Siz de yorumlara yazın ne alacağımı. Ne alabilirim onu yazın. <clears throat> Deneyelim onları sizin dediğiniz mesela meyve, sebze, abur cubur. Hadi bakalım gidip onları deneyebiliriz. Yoruma atın. Karşıda mezarlık var. Ben mezarlıktan korkmam. Ama eskiden altıma sıçıyordum. <laughs> Yani eskiden tabii. Arkadaşlar ben 4, 3, 5 yaşındayken falan Adapazarı'nda bizim eski <clears throat> ev vardı. Allah. Ulan. Oha. Oh. Arkadaşlar. O evi biliyorsunuz, eski kanal var. O tabletim kırılmıştı. Yeni kanal açmak zorunda kaldım. Yani o yüzden şöyle yaptık. Yeni bir tablet aldık. Şimdi bu da herhalde bir 5. tabletim falan oluyor ya. Değil mi? Evet, 5. tabletim oluyor arkadaşlar. Yani çok. Yani ben ne kadar çok tablet kırdım söyleyeyim mi? Çok. Bizim eskiden YouTube kanalımda evi bilirsiniz. İlla hep salonda video çekiyordum falan. Salon orada hep böyle akşamleyin böyle bir tırsıyordum. Şimdi bir tırsma geliyordu. Vay. Oto yıkama. Neyse. Şimdi bakkala doğru yürüyoruz. Bakkala işte maymuncuklar var. Maymuncuklar 50 kuruş 1 lira falan. Allah yerde soba buldum. Alayım. Şöyle atayım mı arkadaşlar? Atacağım gidecek. Çok lan atmadım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Berat'la barıştım. Bazen öyle yani Berat ben kızgın ama ben onu çok seviyorum arkadaşım olarak. Yani çok güzel bir arkadaş.
Burada ben böyle oyuncaklarımı satmayı düşünüyorum. Sence satayım mı? Ama daha o kadar gelişemedim ki. Neyse. Ah, sizi o kadar yürüttüm. Şuradan kısa yoldan girip hemen bakkala gidebilirdik. Neyse arkadaşlar, ne kadar yürüyoruz o kadar iyi. 3 dakika geçmiş daha. Yani çok az. Hadi bakalım yürüyelim. Azıcık da koşalım. Şarjım çok yok. O yüzden videoyu çok yapmamak gerek. Şarjım 15. Neden? Yani neden? Neyse. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar ben şurada bir videoyu durdurayım, paraları hazırlayayım. Evet arkadaşlar geldim. Bir şey var.
Gördüm bunu var ya.
Öyle. Gezelim bakalım işimize en az ne yarayabilir? Şuraya geçelim. 5 lira aldım. Yetmezse ben yine alırım. Bakalım şuralara. Arkadaşlar en tehlikesini gösteriyorum. Tehlikeli olanı. Ha bakın barut var ya. Ne alaka şimdi? <laughs> Neyse bakalım şurada maymuncuklar var. Mı? Aynen aynen. Bunlar kaç lira abi?
2 lira.
2. Okey. 5 lira var. Alamadım. 3 liramız kalıyor. Ben bir tane bundan alayım. Bir de şöyle iki tane şundan alayım. Hemen veriyorum.
Alo.
Hemen.
Aleykümselam abi, buyurun.
Hadi bakalım.
Bir saniye abi, hemen not alayım. Allah abi. Evet buyurun abi.
Ben alayım. Şimdi bunun tadını deneyeceğiz.
Patates.
Hadi bakalım.
Patates var abi.
Açıyorum ben hemen şurada. Bakayım şunu şöyle. Hemen şöyle. Ah. Ah. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çöplerini bıraktım buraya, çaktırmayın. Bakıyoruz tadına. Çok da değil. Erimiş hali daha güzel arkadaşlar yani. Güzel.
Bakalım şarjım kaç? Şarjım 14 kalmış. Size azıcık daha gezdireyim buralarda. O maymuncukları ben bir bardağa koyacağım. Ondan sonra göstereyim size. Şarjım olunca. Arkadaşlar. Şimdi diyorsunuzdur. Niye sen hep aynı yerlerde video çekiyorsun? Çok çiğneyince olmuyor arkadaşlar. Tükürdüm. Çünkü benim siteden dışarı çıkmam yasak. Bir tek önce Adapazarı'na böyle çıkabiliyorum. Bakın çay bahçesi gelmeyi unutmayın. Çay bahçesi de çok güzel yani bir yer. Şöyle rahatlıkla oturabilirsiniz. Bakın göstereyim. Rahatlıkla. Şimdi şoka gideceğiz. Şu Tofaş geçsin. Yok arkadaşlar. Şoka falan gitmeyeceğiz. Köpek var orada. O köpek gitsin. Bakın göstereyim. Bakın. Gitti mi? Gitti. Köpek görürseniz hiç hareket etmeyin. Bu benim. Kimden öğrendin derlerse Uras Hor'dan öğrendim değil. Hani şimdi şoka gireceğiz. Şokta azıcık bakacağız neler var neler. Ben bir dondurma alacağım. Çok da güzel değil ama <laughs> şeyin tadı neydi? Altın çikolata. Arkadaşlar yanlışlıkla Allah. Arkadaşlar yiyeceğim diye gerçek demir parayı yiyormuşum. <laughs> Hadi bakalım şok Migros diyorum Allah'ım. Ben ne yaşıyorum ya? Hemen şöyle. Ah. Şöyle girdik. Bu sefer cüzdanımdan yine nakit para çıkartacağım. Hem videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi 10 liramız var. 15 lirayla hayatta kalma. Hadi bakalım. Dondurmalara geldik. Arkadaşlar şu magnumlar kaç ya? 30 lira diye biliyorum. Ben bir alıp geleyim 30 lira. Evet arkadaşlar şöyle 50 lira aldım geldim. En son 30 liraydı. Bakalım şimdi kaç lira. Çok pahalı arkadaşlar ya. Bakın. Oradan almayayım. Saflık yapıyorum. Çaktırmayın. Nerede o? Tam da önümdeymiş.
Şöyle kapatalım. 15 lirayla hayatta kalma. Ama şimdi 55 lira oldu. Neyse yürüyelim bakalım kasaya doğru. Hadi bakalım. Tövbe tövbe tövbe. Ama bu en son 30 liraydı. Öyle.
İşte bu artık 39 lira.
Tamam. 50 lira verdim. Zamlanmış. Daha 2 günde zamlanmış.
Yapabilecek bir şeyin yok.
Yani yapacak harbi bir şey yok. Çünkü bir de poşet alabilir miyim? Çok pahalı abla ya.
Magnum yemeği ben git oradan mesela gidip farklı bir marka alabilirsin.
Ben bak Magnum'dan başka bir şey yemiyorum abla.
O zaman pahalı demeyeceksin.
Yani. Aynen.
Al bakalım. Gözde Hanımcığım bir de telini unutmuş burada.
Öyle. Evet arkadaşlar koydum. Böyle alalım poşeti.
Yani bir YouTuber'ımız eksikti.
Aynen. YouTuber eksikti.
Aynen ver kanka şak.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Aldık bakalım alacaklarımızı. Yürüyoruz. Annem inşallah. Şimdi benim annem ağzıma sıçacak arkadaşlar. Ona hiç haber vermedim ama yani evin içi de sıcak azıcık yani. Kızar mı kızmaz mı bilmiyorum. Koşalım hadi. Koş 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 koş. Evet hadi bakalım. Arkadaşlar beraber video çekebiliriz. Ben size Ankara'daki evimin adresini vereceğim. Buradakinin de. Siz zaten illa biliyorsunuzdur Ankara'nınkini. Ben vereyim şimdi buranın adresi de. Yazlık Mahalle. Onur Apartman. Bu yuvarlaktan dönün dümdüz gidin. Yani bir kere dönün gidin dümdüz. Ben size o yolu göstereceğim. Yolumu karşıma yol çıkarsa. Hemen şöyle. Şu binalarda oturmak istiyorum. Ama yani nasip olmuyor arkadaşlar. Şarjım 12. Tamam yeter yeter. Her şeyde yeter. 10 numarayız. 5 yıldızız. <laughs> El salladım dolmuşa. O da kornaya bastı. <laughs> Ay. Çok komik oldu. Abi direkt güzelmiş. A6 mı ne? Ne 6 lan bu? Neyse. Oo. Burada bir tane Passat GG'miz var.
Volkswagen var. Ben böyle bazı arabaların markasını bilmiyorum. Mesela bunun markasının adı ne? Ben nereden bileyim şimdi? Şimdi sorsalar öyle götüm götüm gideceğim. Yapacak bir şey yok ki arkadaşlar. Leon. Brawl Stars'taki Leon. Yürüyelim hadi gidiyoruz. Ne oluyor lan? Hiçbir şey olmuyormuş. Korktum. Arkadaşlar birkaç gün önce şöyle göstereyim. Oraya gelince göstereyim. Bu evin bir karşısındaki evin çatısı yandı. Çatısını yaptılar. Tamir ettiler yani çatısını. Hemen şöyle. Ayazma konakları burası. Benimki de şu Opera apartman mı? Onur apartman. Şu binanın çatısı yandı. Tamir ettiler. Allah kimsenin başına getirmesin, amin. Ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olacağım. Neden? Çünkü hedefimiz 100 like, 200 like. Hadi bakalım bunları geçersek size ödüllerim var. Ama ben kargoya söylerim. Kargoya siz de adresinizi söylersiniz. Ben de oraya götürtürüm. Hediyeleri ben azıcık daha böyle 1000 abone, 500 abone olunca o hediyeleri getirtmeye başlayacağım arkadaşlar. Evet, Onur apartmana geldik. A blok. Evet. Arkadaşlar apartmana APT diye yazmışlar. Market abla ne dedi? Başımıza bir tane merhaba anne. Anne kapıyı kapat. Anne kapıyı kapat.
Ama sigara bağırma be, bağırma.
Kapat. Anne bak bak bak. Bak. Anne!
Ya seni gebertirim, bağırma oğlum.
Anne neden ya?
Öyle yani.
Evet arkadaşlar Mia'yı da aldık. Mia Reis. Şöyle. Şu anda bir elimde Mia var. Bir de tablet var. Zorlanıyorum. Çünkü Mia da çok ağır gerçekten. 2 kiloya yaklaştı. Anne Mia'yı al. Anne kapıyı kapat Mia'yı al.
Oğlum Zeynep sigara içiyor.
Ya bana ne, kapat.
Ama sana dokunuyor.
Ya bak. Bak şimdi aşağı indi.
Gidiyor, gidiyor.
Arkadaşlar gelir o ya. O geliyor arkadaşlar. Mia geliyor. Geziyor geziyor geliyor.
Ay onun yüzünden değil yavrum.